Merhaba sevgili arkadaşlar, Zeynebin Pratik Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizler için kıtır turşu yapıyoruz. 1 kilo kıl biberimi güzelce öncelikle sirkeli suda beklettim. Şöyle uçlarını, altlarını koparıyorum. Geçen sene de kaşık turşusunu yapmıştım arkadaşlar, harika. Böyle bir turşu görmedim gerçekten, o kadar güzel ki. Bu sene de tekrar sıcak suyla yaptım. Bu farklı, o farklı. O kaşık turşusuydu. Bu da kıl biberden yapıyorum. Biberlerimi hepsini güzelce yıkadım. 4'e 5'e böldüm. Daha çok kavanoza doluyor. 2-3 diş sarımsak koydum. Biberlerimi bir miktar koydum. Bir iki diş daha sarımsak koydum. Mutlaka arkadaşlar bu tarifi yapın, deneyin. Her sene yapmak isteyeceksiniz gerçekten. Kutur kutur. Ben yapmadan garantiyi veremiyordum ama yaptıktan sonra gerçekten harika. İkinci şişeme geçiyorum. Tekrar 2-3 diş sarımsak koydum. Şimdi kaya tuzumuzu koyuyoruz. Birer çorba kaşığı dolu dolu. Bir iki parça limon tuzu koydum. Bir çay bardağı elma sirkesi. Ve suyumu kaynattım. Kaynar halde üzerine boşaltıyorum. Boşalttıktan sonra bir peçete yardımıyla güzelce sildim. Önce ters çevirdim. Sıkabildiğim kadar sıkıp ters çeviriyorum. Bunu da etrafını siliyorum. Aynı şekilde önce ters, sonra düz çeviriyorum. Bu şekilde sabaha kadar bekletiyoruz. 5 gün sonra turşunuz hazır arkadaşlar. Şöyle bir sağa bir sola sallayın. Tuzu, limon tuzu, sirkesi karışsın diye. Bunu da bu şekilde sallıyorum. Tekrar çevirdim. Bakın şu turşunun rengine arkadaşlar. Harika oldu. 15 gün sonra açtım. O kadar lezzetli ki arkadaşlar, size anlatamam gerçekten. Mutlaka yapın, deneyin. Şimdiden yapın, deneyin. Herkese afiyet olsun.